İyiler neden daha çok yoruluyor biliyor musun? Çünkü kalpleri temiz olanlar her şeyi içine atıyor. Kimse kırılmasın diye susuyor. Kimse üzülmesin diye geri duruyorlar. Haksızlığa uğruyorlar. Ama yine de adaletli olmaya çalışıyorlar. İyilik yapıyorlar. Karşılık beklemiyorlar. Ama çoğu zaman karşılık da görmüyorlar. Bu yüzden iyiler yoruluyor. Çünkü yükleri ağır. Vicdanları ağır. Ama Kur'an bize şunu hatırlatıyor. Allah iyilerin yorgunluğunu görüyor. Sabredenin kaybı yoktur. Sessiz kalanların duası vardır. Ben Müslüman olduğum için huzurluyum. Çünkü biliyorum ki Allah iyiliği asla karşılıksız bırakmaz.